Şunları seçin dedik. Amfi başkanı, yıllık komitesinde yer alanlar ve çeşitli kulüp liderleri. Sınıfta kitap satın alınırken öncülük eden ve organizasyon yapanlar. Her bir sosyal gruptan ayrı ayrı kişiler. Kız ve erkekleri dengeli bir şekilde. Yani bütün bunları hepsini seçersiniz ama hepsi kızlardandır. Hiç erkek olmazsa o da olmaz. Hepsi erkeklerdendir. Kızlardan olmazsa o da olmaz. Her türlü yaşam tarzından dengeli bir dağılım olmasına. Yani hepsi de işte şu fraksiyonun, şu derneğin, şu şeyin bir tarafın olmasın yani. Her iki taraftan, her taraflardan da olsun. Birlikte hareket eden küçük gruplar varsa, hani bir de ev arkadaş grubu vardır. 5 kişi bir evde, 3 kişi bir evde. Ya da kanka, yurtta kalan bir grup vardır. Sürekli birlikte gezerler. Bunların içerisinden birini alırsınız. O 7-8 kişiyi birlikte almış olursunuz. Alt sınıfları seçerken bir de numaralara dikkat edelim dedik. 4. sınıfta bunlar stajlara ayrılacaklar. Öyle bir onlar liste sırasına göre bölünüyor çoğu yerde. Eğer işte 100 kişilik bir sınıfta bunlar 4'e bölünecekse 25. 50. 75. şeklinde bölünecektir ya. O dilimlerden seçerseniz bunlar bölündüğünde her stajdan ayrı bir kişi mutlaka olur. Sınıfta notları fotokopi çekilen ve fotokopi çekmek üzere not tutan, organize edenler de bulunsun dedik. Var mı buraya ilave edeceğimiz, bu bir dönem içerisinde fark ettiğimiz başka bir şey? Şu da olsaydı dediğimiz. Evet.
Öbürlerde de var, ben birkaç kere yaptım da biz bu genç klinisyenleri alırken bu çocukları böyle manevi olarak daha böyle bir havaya sokalım diye bir sürü vaatte bulunduk. Dedik ki işte mail grubu kuracağız. Sonra yani Türkiye genelindeki genç klinisyenlerle toplu toplantılar yapacağız dedik. Siz diğer illerdeki genç klinisyenlerle diyalog kuracaksınız. Tıp eğitiminin gelişmesine katkıda bulunacaksınız dedik. İşte size kulüp üyesi kartı vereceğiz dedik ama şimdi genç klinisyen üyelerinden, şubelerden, bizlerden merkez kulüp üyelerini aldınız mı, kaydettiniz mi, onu yaptınız mı, bunu yaptınız mı? Kulüp üyelerine biz orada toplantı yaptığımızda 3 toplantı üst üste herkes çekmiştir o sıkıntıyı geçen dönem. Aynı şeyleri konuşup arkadaşlar bu hafta ne yaşadınız, kantinde ne konuşuldu, ne yaptınız, ne ettiniz? Abi siz ne yaptınız? İnşallah merkeze bildirdik, yapacaklar. Bir kart hazırlayacaklar, bir forum sayfası, önce mail grubuydu sonra forum sayfası oldu ama hala ne ses ne soluk. Çok mu zordur, teknik altyapısı nedir bilmiyorum ama hocam biz bunları çocuklara söz verdik. Ve ben artık onlar sormaktan usandılar. Sormuyorlar ama ben utanıyorum. Ya vermeseydik, yapmayacaksak vermeseydik. Ve ciddi ciddi bu çocukları şu havaya sokmuştuk. Yani dedik ya bunlar temsilci değil, bunları temsilci gibi zaten kullanmıyoruz. Bir şey söyleyeceksek hep dolaylı söylüyoruz bu adamlara. Biz sadece ona inandırıyoruz, onlar gidip zaten doğal konuşuyorlar bunları.
Evet. Kulüp kartı eksik.
Ama yani hocam bu durum beni rahatsız ediyor, bilmiyorum diğer şubeleri.
Hocam bu listede olmayan bir şey daha söyleyeyim istedim de. Bir de sınıflarda gerçekten çok fazla eleştiri yapan tipler var. Bunları da hani grubun içine belki sonradan katmak, belki o toplantılara çağırmasanız bile bir şekilde bağlantı kurmak gerekiyor. Çünkü kayıt döneminde şöyle bir şey çıkıyor. Bu adam bile kaydolmuşsa buraya gidilir diyorlar.
Zarar verici de olabiliyor. Mesela Eskişehir'de Türk Ocağı'nın, Ülkü Ocağı'yla karıştırma yani Türk Ocağı'nın başkanı fakültede bir öğretim görevlisi, profesör. Şimdi bunun da bir üniversite temsilcisi var, Osman Gazi Üniversitesi temsilcisi. Bu çocuk da tıp öğrencisi. Temsilcilerle görüştüğümüzde dediler ki abi bu çocuk buraya girerse 100 kişi buraya uğramaz bir daha. Ve öyle olunca o çocuğu ne genç klinisyenlere veya ne de temsilcilik benzeri bir şeye role uygun görmedik. Bazen bu sosyal grup önderleri çok agresif veya çok itici olabiliyor. Bu zarar da verebiliyor. Yani Rüstem'in örneğindeki gibi bir kalabalık durum ortaya da çıkabilir yani. Yani o da var da.